Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Bugün sizinle birlikte Murder Mystery oynuyoruz ama Roblox. Roblox'ta bugün Murder Mystery oyununu oynuyoruz. Ee, ve ben bir tur attım, evet. Ama bir ayrımcılığımız var. Türk serverındayız. Bazı kişiler Türk. Hay anasını satayım ya. Ben bu haritayı hiç sevmiyorum. Ben bu haritada en az iki bin beş yüz kere öldüm. Ben bu haritayı hiç sevmiyorum. Sen ne geliyorsun lan peşimden? Girl, gelmeyin lan peşimden. Ee, git peşimden. Git git git. Kimsenin şu anda beni takip etmesini istemiyorum. Yanımdan geçmesini de istemiyorum. Aa bak, o adam beni takip ediyor. O adamda bir şey var. O az önce beni takip eden kişide, kişide bir şey var bak. Bak şu adamda bir şey var. Yeşil bıçaklı. O adamda bir şey var valla. O adam beni takip ediyor ama o adamda bir şey vardır. Oğlum korkuyorum ya. Hani bir anda böyle üstüme üstüme atlayacak diye korkuyorum. Hey. Hey. Korkuyorum. Ananı bacını karını. Ananı geliyor. Geliyor lan, geliyor. Geliyor. İnşallah buradan gelmez. Şu anda ödüm bir yerlerime karışıyor. Helal sana. Buglem abla. Buglem abla beni de bekle. Ee, bir dakika şöyle gelebilirim. Ha. Mal. Mal Buglem. Buglem abla orada bekliyor. Orada bekliyor kanka, gelemez. Emir. Ne? İsmimi çalmış.
Hay anasını satayım. Yeter ya. Kaçıncı kez, kaçıncı kez masum geldi. Orada bir ölme sesi duydum gibi oldu ama. Yok, kimse ölmemiş. Katil kim bu tur? Kim bu tur mu? Kim bu tur kim lan? Dur. Kim bu tur kim olduğunu bilmiyorum. O yüzden şimdi bakacağım ama boş yer yok. Kim bu tura bakıyorum. Kim bu tur diye bir şey yok. Birisi yok. Nerede kim bu tur? Yok öyle birisi. Dedem. Katil kim? Dedem. Dedem katil olmuş da kurban arıyor. Ya bak şu anda kimse bana gelmesin. Kimse bana gelmesin Allah için. Tamam, onu görmedim. Sen ne yapıyorsun burada? Çabuk çabuk çabuk. Kim katil lan? Heymen bir ölme sesi geldi. Ananı bacını orada arada öldürüyor adam. Şapka, kırmızı şapka, kırmızı şapka, kırmızı şapka, kırmızı şapka, yemin ederim kırmızı şapka. Kırmızı şapkalı bir eleman katil. Kırmızı gerizekalı şapka. Kırmızı şapka, kırmızı şapka, kırmızı şapka. Za. Ne alaka kanka? Daha kazanmadı ki oyun. Nerede o kırmızı şapkalı gerizekalı? Hey. Ananı babanı. Bir yerde adam öldürüyor. Dışarı çıktı mı o? Yok, hala içeride. Aga ben oraya giremem. Bende o kadar cesaret yok. Şu sırada bitsin artık da biz kazanalım ya. Oh my god, orada.
Za. Yaranamadığı yere sen bilemedin, öyleyim girebilirken bilemedim. Ya he he. Cino. <laughs> Cinavar kanalıma abone olun. Tıp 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 tıp. Cino'yu yiyorum evet. Kahvaltıda Cino, cinavar yiyorum ben. Mavi saçlı mavi kıyafetli birini yiyorum ben kahvaltıda. Hay anasını satayım. Ezik hem bana noob diyorsun hem ölüyorsun. Aga dur ne ara? Aga ne ara, kim katil? Şu anda bir tane mermi sıktı. Ben şu anda tedirginim. Şerif bir tane mermi sıktı, şu anda tedirginim. Hey. <laughs> Nereden bildin lan? Çaktığım gibi koyarım kafana. Oğlum bir kere de ben katil oldum. Ben katil olunca iyi oynayamıyorum. Zaten beni kolaya yenerler. Nereden anladın lan? Ben görmedim. O selamcak. O da benim gibi oynamaya başlamış. Benim eskiden bir tane katil olma taktiğim vardı ama artık olmayabilir. Çünkü artık o kadar şanslı değil. iki bin yüz otuz sekiz değil mi? Ulan adam katil, katil daha fazla olmuş masumdan. Masumdan daha fazla olmuş katil. Ha tamam. <laughs> Lan, lan çalıştı.
Oğlum kasma telefon ya. Ve süremiz de çok az. altı dakika süremiz var. Abi çok kasıyor. Ne? Kasıyor. Harbi bu arada çok kastı. Bıçağı aldım. Bıçağı aldım bu arada telefon çöktü anasını satayım. Kasıyor. Yoksa gösterelim. G G. Kasıyor yoksa gösteririm sana C C'ye. Neyse gençler, benden bugün bu kadar. Görüşürüz. Bat bay bay.